Ben alışverişe çıkıyorum paşam.
Tamam.
Tamam mı? Yani mahzene Selim abi mi alıyoruz?
Hayır hayır ona tamam demedim.
Almıyor muyuz?
Arkadaşlar tamam dediğimi unutun. Mahzen konusuysa bilmiyorum.
Zeynep'e de sormak gerek. O da gruba girdi sonuçta.
Hemen.
Yani çok da şart değil aslında. Gruba girmiş olabilir ama eski dostumuz da değil sonuçta. Yani Zeynep'e sormak zorunda değiliz. Mahzenimizle ilgili kararları olmadan da alabiliriz. Bilgin?
Efendim?
Zeynep'i de mi ekledin toplantıya?
Evet, öyle konuşmadık mı?
Konuşuyorduk da ekleyelim de dememiştik. En azından bir haber verseydin.
Ne bileyim, siz Zeynep deyince ben de hemen bilgisayarına girdim, ekledim.
Vay be! Bilgisayarda gerçekten Hüseyin Bolt kadar hızlısın be Bilgin.
Hiç duymadın mı Tonguç? Bazeniz felakettir.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Biz de senden bahsediyorduk.
Evet, duydum. Özellikle de o Yiğit Efe'nin bencil yorumlarını.
Şey, e, isterseniz mahzende buluşalım. Nerede çalışacağımıza da yüz yüze karar veririz. Olur mu?